Cüneyd Bey, bu kurultay meselesini de sormak istiyorum aslında. Şimdi bir görevsizlik kararı vardı. Bu sebeple dava ertelendi. Davadan bir gün sonra da görevsizlik kararının kaldırıldığı duyuruldu. Dava Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Şimdi ne demek bu tam olarak, böyle her izleyenin anlayabileceği kadar yalın bir şekilde anlatabilir miyiz bu meseleyi bir?
Tabii bu konu biraz salt hukuki bir durum.
Evet. O yüzden özellikle altını çiziyorum.
Suçun tabii.
Herkesin anlayabileceği şekilde anlatalım diye.
Yani ben de bunu kamuoyunun anlayabileceği şekilde anlatabilirsem çok büyük bir iş başarmış olacağım. Onu da belirteyim, yani işin zorluğu anlamında. Şimdi burada ağır cezalık veya asliye cezalık olması meselesi suçun niteliğiyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Yani bir rüşvet suçu bağlamında mı değerlendirilecek? Yani bu kişiler bir memur alışverişi veya memur olarak mı değerlendirilecek, kamu görevlisi olarak mı değerlendirilecek tartışmasının yanı sıra bu eylemin doğrudan seçime dönük bir durum olduğu mu, yani oylamaya hile karıştırmanın sistematik bir şey olduğu mu, yoksa meselenin kendi içerisinde sadece bireysel bir görevin gerekleri dışında davranma şeklinde değerlendirilip değerlendirilmeyeceği tartışması. Asliye cezaya gitmesi şu demek, bu durumun biraz daha kitlesel bir durum olduğu, bu meselenin oylamaya hile karıştırmanın kişi bazlı değil de daha çok delegenin üzerinde etkili bir durum olduğu yönünde bir değerlendirmeye dayanıyor. Ama şunu da belirtmek gerekiyor. Kongrenin iptali kararına ilişkin olarak dayanağı asliye hukuk mahkemelerinin veya hukuk mahkemelerinin değerlendirmesiyle ceza mahkemelerinin değerlendirmesi birbirinden farklı. Esas nokta burası. Ceza mahkemeleri gerçeği resen araştırmak zorunda. Yani olayın ne olduğunu araştırmak zorunda. Asliye hukuk mahkemesi veya hukuk mahkemeleri tarafların iddiaları ışığında mevzuatın ne gündeme getirdiği veya ne olması gerektiği yönünde bir durum ortaya koyar. Onun için mahkeme anladığım kadarıyla şunu yapmaya çalışıyor. Gerçek ne? Gerçekten ne olmuş? Onu ben ceza mahkemesinin nitelemesiyle anlayayım.
Hı hı.
Kendi hukuki görüşümü de bu maddi gerçek üzerine kurgulayayım demek istiyor.
Yani her türlü ceza mahkemesinin kararını bekleyeceğiz, değil mi?
O zaman
Muhtemelen yani mahkeme bunu bekleyecek.
ceza mahkemesinin kararını bekleyebilir mi? Ben şöyle söyleyeyim. 8 Eylül'den itibaren her gün karar verilebilir artık.
Hmm.
Yani 8 Eylül celsesinden itibaren her gün karar verilebilir.
Hı hı.
Mahkeme Bugün de, yani bu dün de evvelsi günde karar verebilirdi. Buna kimse niye böyle bir karar verdin diyemezdi. Ama benim anladığım kadarıyla mahkeme daha sağlam ve maddi gerçekliğin en azından soruşturma bitip mahkemece de kabul edildiği bir durum üzerinden. Çünkü iddianame şu demek, olayın savcılık tarafından nasıl anlaşıldığı noktasında bir durum. Ama mahkemeler farklı nitelemelerle bu suç vasfını değiştirebilirler. Buradaki tartışma temelde şudur. Suç vasfıyla, rüşvet olup olmamasıyla ilgili bir tartışma yaşamıyoruz. Bu suçun rüşvet olması halinde daha bireysel görünümlü bir durum olduğunu ama oylamaya hile karıştırma olduğu zaman da daha kitlesel bir durum olduğunu, dolayısıyla birinci ihtimalde daha delegeler üzerinde daha az etkili bir durum olurken ikinci durumda daha geniş etkili bir durumun olduğu ihtimali üzerinde duruyor. Mahkemenin bunu beklemesi aslında tedbiren ortaya çıkacak kararın daha nitelikli hale gelmesini sağlamaktan başka bir şey değil.
Hı hı.
3 aşağı 5 yukarı dosyayla ilgili toplanan delillerle de bir karar verilebilirdi. Bir hususu da arz etmek isterim.
Buyurun.
Kafa karışıklığı var bu konuyla ilgili. O da hukuk mahkemelerinin nasıl olur da bir siyasi parti seçimini yargılayabileceği noktasında bu konunun aslında YSK'nın görevi olduğu söyleniyor ama bunun tersine özellikle Sayın Ahmet İyimaya'nın da rahmetlik yazdığı bir makale var. 2006 tarihli Barolar Birliği'nin dergisinde yayınlanmış. Orada da bu konu tartışılıyor ama 2015'ten sonraki içtihatlarında, özellikle son dönemde Yargıtay 3. Hukuk Dairesi'nin içtihatlarında bu tip konuların da gündeme geldiği zaman hukuk mahkemelerinde incelenebileceği, bu incelenmesi demek şu demek değil, kabul edecek veya reddedecek anlamında değil, görevli olması bağlamında bir tartışmanın kalmadığı yönünde içtihatların oluştuğunu da söylemek gerekiyor. Çünkü bir takım hukukçular bu konunun artık YSK tarafından incelenmesi gerekirdi.
Hı hı.
O sürede geçti, süreden reddi gerekir şeklinde bir beyanatta bulunuyorlar. Mahkemenin böyle bir karar vermesi de olasıdır. Yani bu konu bizim görev alanımıza girmiyor diyebilir. Veya bu konu benim görev alanıma giriyor ama ben bu konuyla ilgili bir iptal nedeni göremedim. Ya da üçüncü ihtimal, bu konu benim görev alanıma giriyor. Nitekim oylamalara hile karıştırıldığı noktasında mahkemelerin de bir ön kabulü var. Ben bu konuyu değerlendiriyorum ve oylamalara hile karışmasının genel bir duruma seyrettiğini veya buna bir tedbir, buna dönüştüğünü görüyorum ve bununla da ilgili ben kongreyi iptal ediyorum diyebilir. Bu iptal kararının da bir biçimde kesinleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onu da gözden geçirmek veya onu da akılda tutmak gerekir. Velev ki mahkeme bu konuyla ilgili red Tabii.
Tabii istinaf süreçleri de olacaktır çünkü muhtemelen.
Mahkeme bu konuda red kararı verdi diyelim. Kongreyi iptal etmedi ama bölge hayır kongreyi iptal etmeliydin diyebilir. Bu süreçler biraz önce Ramazan Bey'in de söylediği gibi kıymetli hocamın bu süreç öyle sanıldığı gibi kısa bir vadede bitebilecek bir süreç değil.
Hı hı.
Hukuki açıdan da hukuki sonuçlarının da yeni siyasi krizlere gebe olacağı bir döneme işaret ediyor. Hele de özellikle Eylül-Ekim ayından sonra ben Türkiye'deki hukuki reformlarla birlikte CHP'nin içerisindeki bu durumun da hukuken farklı bir mecraya taşınmasından sonra daha farklı bir tabloyla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Bir hususu da belirtmek isterim. Bu süreç uzadıkça İmamoğlu operasyonu, işte biraz önce konuştuğumuz operasyonlar gündeme geldikçe de aslında mevcut yönetimin, CHP'nin mevcut yönetiminin Kılıçdaroğlu yönetiminden nasıl farklı bir pozisyon alabileceği noktasında da CHP'nin ayrıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu da bence CHP açısından önemli bir yol ayrımına işaret ediyor gibi değerlendirmekte.
Peki.